Evet programımızın son iki saatlik bölümüne giriyoruz ve yine bence çok ilginizi çekecek bir konuyu konuşmak üzere 2 saat boyunca Profesör doktor e, uzman Psikiyatır Tanju sürmeli ile konuşacağız ne konuşacağız kıskançlık Aslında toplumda çok yaygın bazen dışarı itiraf edilmiyor bazen ailenin içerisinde kalıyor hastalık olduğu kabul edilmiyor tedavisinin olduğu belki bilinmiyor bütün bunlar ağırlıklı olarak konuşacağımız konu olduğunu Kıskançlığı iki saat boyunca konuşacağız ve tabii ki sorularınızı bekliyoruz. Maille ve Twitter yoluyla gelecek sorularınızı hocama yönelteceğiz. Hocam hoş geldin. Hoş bulduk. İyi akşamlar. Kıskançlık çok mu yaygın hocam toplumumuzda? Şimdi tabii ki e, bu e, son 10 bin yıl içinde gelişen bir olay olduğu düşünülüyor e, ve sanki bulaşıcı gibi e, bir. Duygusal bir olay. bizim top bizim gibi toplumlarda yani kültürel olarak da etkilenen toplumlar var. Bazı toplumlarda hiç kıskançlık yok ama bizim gibi toplumlarda var. Yaygın olarak görebilme ihtimalimiz yüksek. Yani kıskançlık dediğimiz zaman biz işte eşlerin birbirini kıskanmasını hep ön planda tutuyoruz. Tabii bunu konuşacağız ağırlıklı olarak. Onu da Belirteyim devam edin Tabii buyurun. Tabii şimdi kıskançlık iki şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Birisi sizde olan bir şeyin başkasında olmasını istememeniz. İşte bu eşlerle ilgili kıskançlık genelde. Eşinizi ya da sevdiğiniz birisini erkekse bayan, bayansa erkek olarak bir başka rakibe kaptırabileceği düşüncesinin oluşması ya da onunla bir başkasıyla olur mu acaba düşüncesinin oluşması bir kıskançlık. Ama bir de sizde olmayan bir şeyi kıskanmak. Yani arkadaşınızda bir şey var ya da bir başarı elde etmiş, onu kıskanmak. Bu ikisi ayrı şeyler. Ama beyindeki karşılıkları oldukça aynı bölgeler. Aynı bölgede, ikisi Aynı de. Bölgede. Eşi kıskanmakta, birisinin başarısını kıskanmakta benzer evet. şeyler diyorsunuz. Hocam neden bazı insanlar daha kıskanç sorusunu sormak istedim size açıkça. Yani bazı insanlar çok daha fazla kıskanç oluyor, bazı insanlar gerçekten hoşgörülü. Şimdi eğer birçok bilimsel alanda incelendiğinde daha az kıskananların özellikle eşler arasında... Ee, mesela eşlerden bir tanesi şöyle diyebiliyor. Diyor ki ya ben eşimi çok kıskanıyorum çünkü ona aşığım. Onu seviyorum. Ee, şimdi bu psikolojik anlamda bakıldığında o kişinin eşine aşık olduğundan dolayı kıskanmadığı düşüncesi hani neden ona getireceğim orada e, kıskanmanın olayının altında yatan nedenlerde kişinin kendisine olan özgüveninin az olması. Yani kendini e, güvenli hissetmemesi. Neden? İşte bir rakip var, ona kaptırabilirim. Birçok rakip var. Ya da birçok rakip var, onlara kaptırabilirim. Bu kendine olan güveninin az olmasını ve o kişinin gergin ve sinirli olmasını sağlatıyor. O zaman da bir sirsile olarak beyinde bir takım değişiklikler olduğu zaman ne oluyor? Ee, bu bir sinirlilik, gerginlik hali düşüncesel olarak da düzensizlik yaratıyor. Ve bu düşünce düzensizlik kendisini toparlamasını, kendisine güvenmesi gerekliğiyle ilgili düşünmeyi azaltıyor. Ya da ortadan kaldırabiliyor, tamamen de ortadan kaldırabiliyor. Bu sefer de ne oluyor? İşte cinayetle biten aşk hikayeleri olmaya başlıyor. Dozunda kıskançlık iyi midir hocam? Dozu var mıdır? Azı da mı zararlıdır? Şimdi kıskançlığın e, e, oluşturduğu bir şey var. Fizyolojik bir değişkenlik var beynimizde. E, o O olayın ne kadar olduğuna bağlı sizde. O olay devamlı oluyorsa yani Beyninizde belirli bir bölge uyarılmış oluyor kıskançlıkta ve beyninizdeki o derin bölgeleri uyarıyor. Orada dopamin denilen bir kimyasal madde salınıyor. Bu kimyasal madde hem bizi öforik yapabiliyor, neşeli, mutlu hem de depresif, üzgün yapabiliyor. İşte bunun dengesi sizde nasıl bir etki yarattığına bağlı. Coşkuyla ilgili bir şey midir? Coş, coşku ilgili bir şey bu dopamin ama aynı zamanda depresif ağrılı hissetmenize sağlıyor mesela o kıskançlık olayında coşku hissetmesi mümkün değil daha fazla ağrı ve depresif hissetmesi mümkün bu dopamin salındığı zaman çünkü ne oluyor bir başkasıyla mesela bir çift eğlence yerine gidiyorlar orada e, ee, evli olsunlar ya da olmasınlar eşlerden bir tanesi bir başkasıyla karşılıklı bir şekilde göz göze gelirse ya da bir dans ederse kıskançlık başladıysa o kişide bir gerginlik, bir depresif hal, sinirlilik yaratıyor. İşte bu beyindeki derin mekanizmaların etkilenmesiyle bu dopaminin üretilmesiyle bir bağlı bir şey. Bu dopamin o kişide ne kadar değişkenlik yaratacak o kişiye de özelliklerine de bağlı. O zaman hafif derecedeki bir olay bile orada çok fazla bir uyarı yaratabiliyor. Bazılarında daha fazla bir uyarı gerekiyor. Çünkü dopaminin öyle bir mekanizması var. Daha fazla bir uyarı gerekiyor ki o uyarı bir sonraki uyarının eşiğini açsın ki orası uyarılsın daha fazla. İşte bu da bazı insanlar belki daha önceleri hafif uyarılıp bu şekilde bir kıskançlık içine girdikleri halde sonraki dönemlerinde biraz daha yat, yatabilir yani bu kıskançlıkları azalabilir yavaş yavaş hocam kıskanç herkes kıskanç mıdır öyle sorayım neden kıskanıyoruz Sor, sormak gerekiyor onu i̇şte söyleyebilirsiniz biraz zaten. önce söylediğim evet, gibi ama... herkes kıskanç mıdır herkes kıskanç değildir yani az herkesin ya da çok. yani insanın insan olan mutlaka kıskanır demek doğru değildir çünkü insanlar var ki kendilerini daha güvenli hisseden geliştiren bunun doğru olmadığını söyleyebilen ve kendini kontrol edebilmeyi öğretebilme. Şimdi birçok insan da kendini kontrol edebileceğini düşünse bile edemeyebilir. Çünkü burada biraz da derin mekanizmalar yani bilinçaltımızla kontrol edilen sistemler devreye giriyor. Biz birçok fonksiyonumuzun bilinçli olarak olduğunu düşünsek bile beynimizin %95 bilinçaltıyla yönetildiği bugün ortada ki bunlar hep Şimdi ilk kıskançlık olayı olduğu zaman bir yazılıma giriyor beynimizde, bilinçaltındaki bir yazılıma. Bu yazılım tekrarlanmaya başlıyor. Yani otomatik pilottan kullanmaya başlıyor kişi. Eğer bunun farkına varır, ilk yazılımlar sırasında bunu azaltmaya ya da az kullanmaya çalışabilirse, işte ben kendime güvenmeliyim, niye böyle hissediyorum, bu doğru değil, hiçbir şeyde olacağı yok, neden Beni bıraksın ki ortada nasıl bir şey var? Özgüven eksikliği diyorsunuz evet. kendine güven eksikliği ama evet. karşı tarafa da güvenmiyor aynı zamanda. Evet, karşı tarafa da güvenmesi lazım. Ben ona da güveniyorum. Böyle bir şey olacağı yok. Bu doğru bir düşünce oluşturmadı beynimde. Beni yanlış yere itiyor ve sonunda zaten edinilen tecrübe bu bilinçaltı yönteminin geliştiği için bu olaylar genelde o bunu kontrol edemezse olumsuzlukla bitecek birçok olayda böyle oluyor. Çünkü eşler bu sefer kavga ediyorlar, geçinemiyorlar ve ya ayrılmak zorunda kalıyorlar ya boşanmaya da gidebiliyor ya da eğer daha evlilik yoksa bir beraberlik varsa o beraberlik sırasında kopabiliyor. Bu da onun için kötü bir tecrübe oluyor. Yani bir sonraki içinde kendisini kötü tecrübesini bir daha yaşamak yani bu nasıl oluyor? Negatif bir ödül oluyor beyin için. Yani tam bir ödül değil. Halbuki başarılı bir ilişki giderse iyi bir ödül beyin için ki bir daha bir daha bu ödülün devam etmesini isteyecek. Ki her zaman mutlu olsun. Yani insanın yaşamında böyle bir şey olması gerekiyor. Yani cezalandırılmış hissedecektir. Onun için de bundan kaçınmaya, kendini geliştirmeye, daha iyi yapmaya doğru çaba sarf etmesi gerekiyor. Türk toplumunda şöyle bir algı var hocam. Siz de tespit ettiğinizi biliyorum eminim. Yani kıskançlık yoksa bir insanda onda bir yanlışlık vardır. Onda bir problem vardır. Hatta çok kötü bir bir şeydir. Yani kıskanç değilse eşine karşı kıskanç değilse sorunludur gibi bir algı da söz konusu. Bunu nasıl yorumlamalı? Bu kültürel bir olay. Yani biraz önce söylediğimiz gibi bazı dünyanın bazı ülkelerinde hiç kıskançlık önemli bir şey değil. Yani bizim gibi toplumlarda, bizim kültürümüze yakın yani bu e, kültürde olan e, toplumsal e, bu Akdeniz çevresindeki ülkelerde bu kıskançlık sizin dediğiniz gibi e, bir duruma dönüşmüş durumda. E tabi bu kıskançlığın e, yalnızca eşe değil bir de işte mesela çocuğunun başarısını bir başkasının başarısıyla karşılaştırıp kıskanmada olabilir. Yani o da karışabilir genelde. işte çocuğumun aynı şekilde komşum gibi, işte kuzenim, kuzeni gibi ya da oğlunun işte çocukların içinde bile kızıyla oğlunu karşılaştırarak daha başarılı olması için de böyle bir kıskançlık şeyi oluşabilir. Yani hem kendisinde oluşabilir hem de öğreti yoluyla da. Bunların önemli bir kısmı da öğreti yoluyla kazanılıyor. Yani, ha, sonradan kazanılıyor. Beyinde e, o var olsa bile tabii öğreti. Öğreti yoluyla kazanılıyor ve e, kullanılıyor. Bir de yani görmesi lazım. Aileden görmesi lazım. Çünkü aileden görürse bu tür davranışları o zaman bu tür davranışların üzerine çocukların öğrenmesi ve kullanması gerekiyor. Ama bazı çocuklar ya da aile içinde böyle bir kıskançlık olayı e, az değil var. Olduğu zaman da diyor ki ya e bu doğru değil söyleyen çocuklar da var. Yani bunun doğru olmadığını, böyle yapılmaması gerektiğini söyleyenler de var. Orada işte kültürel olaylardan o beynin mekanizmasının etkilenmediğini de görebiliyoruz. Bunların sayısı ne kadar tam bilmiyoruz ama çok da fazla olmasa bile var. Var. Kültürel olaylar ne kadar üzerine, üzerine gelse, gelse de beyin mekanizması bile, sağlamsa, masa, sağlamsa, kıskanmıyor. Sağlamsa kıskanmıyor. Oradan Kıskançlığın kötüye kullanımı da söz konusu hocam. Yani bir eş, eş ilişkilerinden bahsediyorum. Şayet eşinin kıskanç olduğunu düşünüyorsa onu kıskandırmaya da çalışıyor. Belki ne bileyim kendisini deniyor. Özgüven eksikliği var. Kendisinde de özgüven eksikliği var belki. O mudur acaba? Aslında şimdi şöyle bir yanlış anlayış var. Bu yalnızca Türkiye'de değil. Ee, yani bir Amerika'sında da var. Ben orada da doktorluk yaptığım için karşılaştım. Kıskançlığı bir aşk ve sevgi göstergesi olarak kabul etmiş. Yani bu hurafe bir sürü bilgilerimiz var. Yanlış öğretiler. Hurafe. hurafe. Yani kıskançlık hiçbir şekilde sevgi gösterisi değil. değil. Bu bilgiler zamanla kazanılıyor ama kimse bunun neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğretmediği için kullanıyor o kullanım içinde de hayatın içinde gidiyor. O yapışıyor, yazılıyor yazılımlara. Suistimal ediliyor. Ve tabii işte o zaman da o bayanın öğrendiği yöntem yanlış bir yöntem ama o yöntemi kullanarak da bir atraksiyon oluştuğunu, ona karşı yönelme olduğunu, ilgisinin o, arttığını... O kadından bahsediyoruz ama belki evet. erkek bunu yapan belli evet, de olmaz. Tabii erkek de olabilir. Yapabildiğini görüyoruz. Ve bunlar karşılıklı konuşturulduğu zaman, bu olaylarla ilgili birbirleriyle tartıştıkları zaman da... ...işte ne kadar sevgi ve aşk ve kaybetmeme ile ilgili... ...bir de yani o kıskançlığın altında yatan bir başka faktör de kaybetmeme. O kişiye karşı bir bağımlılık oluşuyor. Evet ve beynin öyle bir mekanizması var ki bu kıskançlığı kullandığı yer ki ona e, son zamanlarda yapılan yüksek teknoloji çalışmalarla beynin tam ortasında bir yerde bu ki orası takıntı ile ilgili merkezde aynı zamanda. Hmm. Obsesif kompulsif. Evet. Obsessive yani Öğrendim obsesif <laughs> takıntılı düşünce, kompulsif tekrarlayıcı davranış. O düşünce geliyor öteleyemiyor, itemiyor o düşünceyi ama o davranışın içinde buluyor kendini. Ne yapıyor? Kıskançlıkla ilgili düşünce geliyor ve onu tekrar eder bir şekilde, huzursuz bir şekilde tekrarlamaya başlıyor beyin. Karşılıklı eğer bu karşılıklı bir şekilde de gelişiyorsa biraz önce söylediğiniz gibi işte bundan hoşlanıyor öbür tarafta. Bunu daha fazla kullanmaya çalışıyor. Bu öğrenilmiş bir karşılıklı koşullandırma haline geçiyor ve e, tekrarlayıcı davranış haline geliyor. Onu kullanıyor, belki de hoşuna gidiyor. Ne güzel beni kıskanıyor evet. karşıdaki insan. İşte diye. beni kıskanıyor. Hatta kıskandığı için bir tane bana tokat attı. Bak görüyor musun ne <laughs> kadar? Evet olabiliyor bu kıskançlığı. O bile en hoşuna gidiyor. şiddet haline dönüşebiliyor ve genel olarak da bizim e, e, kültürümüzde bu e, şiddet işte bir küçük tokat yedim ne oldu işte kıskandı beni çok seviyor bana deli gibi aşık. Bunlar asla doğru değil. Yani aşk, acı çekmek olarak bir de böyle anlatılıyor. Acı çekmek olarak. E onun için ben bu acıyı çekeceğim ki daha iyi olacak. Bu gibi. hastalıklı bir düşünce. Evet, sağlıklı bir düşünce değil. Şimdi bak insanların yorumları da aslında bunu doğruluyor. Yani bu yorumu yapan bazı izleyicilerimiz de hocamın hasta tanımına giriyorlar. Onu da özellikle vurgulayalım. Diyor ki kıskanırız çünkü insanız. İnsan sevdiğini kıskanır. Boş verin kıskançlık tedavisi ...böyle bir hastalığımız olsun diyor. Bunu nasıl yorumlamalı hocam? Şimdi işte bu ıı, yanlış öğretinin ne kadar bize yapıştığı ve silinmesinin çok zor oldu. Biz yanlış davranışlarımızı, yanlış düşüncelerimizi öğrendikten sonra silmemiz, yeniden program yazmamız gerekiyor beyne. Yani hmm. software programı gibi düşünün beyni. Mekanik bir olay. Bu software programını yazabilirseniz bu tür düşünceler... Ortaya Biraz çıkmıyor. Biraz sonra tedavisine geleceğiz. Evet, Tedavisini yani, anlattığım zaman ama, siz o software programı evet, nasıl yazdığınızı anlattınız. Ama o, şimdi bu software programını yazmadığımız müddetçe kişiler bunları tekrarlamaya devam edecekler. Yani siz bilimsel olarak anlatsanız bile önemli olan onların öğrendikleri ve hissettikleri. Onun dışındakilerin hiçbir önemi yok. Çünkü neden? Evet. Onu değiştirmek o kadar kolay değil. Onu değiştiremeyeceği için bu şekilde düşünmesi gerektiğini söylüyor. İşin püf noktasına gelelim o zaman. Kıskançlığın tedavisi var mı? Size geliyorlar hastalarınız, ben kıskancım ve bunun bir hastalık olduğunu düşünüyorum. Beni tedavi edin diyenler Bak, ya da ailesinden biri mi getiriyor bilmiyorum. Şimdi hepsi olabiliyor, kendisi geliyor. Diyor ki ben defalarca mesela bu Beynin iyileştirme Gücü adlı kitabımda da bahsettim örnekleriyle. işte defalarca bir bayan geldi mesela yüksek mevkide çalışıyor ama kıskançlık tedavisine geçtik bu arada arkadaşlar. KJ için değişiklik yapar. Defalarca e, erkek arkadaşını arıyor. Nerede? Ne yapıyor? İşini yapamayacak hale geliyor. Defalarca araması hani biraz önce söyledim obsesif kompulsif ile aynı merkezde. Anterior cingulate dediğimiz bir bölge var beyinde bu bölge. O merke merkez hem kıskançlıkla bağlantılı beyindeki derin e, bölgeyle dopaminle üretilen ventral striatum dediğimiz bir yerle bağlantısı var. O beynin yalnızca ön bölgesini suluyor dopamin. Başka bir bölgeyi sulamaz. O bölgede sorun yaratıyor. O zaman da karmaşayı yaratıyor ve devamlı defalarca arıyor. Kendine dur diyemiyor. Biliyor ki yanlış yaptığı şey saçma ama dur diyemiyor. Artık orada. Subjektif olarak algılamaya başlıyor. Çünkü dopamin arttığı zaman subjektif algılama gelişiyor. Hani biz ona prepsikotik özellikler diyoruz işte. Böyle şizofrenik bir durum oluyor ama şizofren değil. Yani gerçeği değerlendirme yetileri azalmaya başlıyor. Ben bunu niye yapıyorumu biliyor ama kendini durduramıyor. Saçmalıyorum diyebiliyor, diyemiyor. Bunun arasında kalıyor. Devamlı arıyor. Böyle birisi geldi ee, ve işini yapamadığını, artık bundan yorulduğunu, kafasının o kadar yorulduğunu, yorgun hissettiğini vücutsal Sürekli olarak kontrol ediyor. devamlı kontrol ediyor. Ee, beraber oldukları zaman en kısa e, yani boşluk bulursa telefon mesajlarına bakmaya çalışıyor. Telefonuna bakmaya çalışıyor. Ee, üstünde herhangi bir şey var mı, yakalanmayayım diye işte bir saçtı, başka bir şeydi onlardan ama Bununla ilgili uykularının bozulduğunu, sabahları dinç kalkmadığını, hayattan zevk almamaya başladığını e, ve bu düşünceler o kadar fazla yoğun geliyor ki ben bunların altında eziliyorum dediği bir bayandı. Biz beyindeki elektriksel akımlarla çok ilgileniyoruz. Bu beyindeki elektriksel akımlar, işte o anterior singulate dediğimiz beyindeki o takıntıyla kıskançlık merkezine elektrik akımı nasıl gidiyoru bile ölçümleyebiliyoruz. Bu elektriksel akımlarda fazla miktarda elektrik akımı iki beyne eşit yayılmadığını gördük. Bunu da bir yöntemle hiç ilaç kullanmadan düzenletmeyi öğrenebiliyoruz. Bu beynin kendi elektriksel akımını dengelemeyi öğretebiliyoruz. Hocam gözümüzün önüne gelsin. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz? Mesela şuradaki gibi beyindeki elektriksel akımı kayıtlıyoruz. Bilmiyorum böyle bir gelebilir mi? ama o televizyonculuk açısından zor. Evet, o küçük e, o bölgedeki elektriksel akım kendi yaş grubu ile karşılaştırdığımız zaman normalden fazla bir elektriksel akım yavaşlaması ya da hızlanması bulabiliyoruz ya da iki beyni eşit yayılmadığını görebiliyoruz ne elektrik akımını. Küçük bir sensör yerleştirip kendi beyin dalgasını bu beynin elektrik akımı bilinçaltıyla yönetiliyor. O bölgeler bilinçaltıyla derin bağlantılarda yönetildiği için o bölgelerin yansımasını bilgisayara yansıttığımız zaman beynin farkındalığı artıyor. Kendi beyin dalgasını Pavlov'un köpeğine yaptığı koşullandırma yöntemiyle düzenli hale getirmesini öğretmeye çalışıyoruz. Kendi beyin dalgasını bilgisayar ekranında görüyor kişi onu azaltması ya da arttırmasını bunu öğretiyoruz. Bunu arttırıyorsunuz, bilinçaltını düzenleyerek yapıyorsunuz bunu. <laughs> bunu art otomatik kendisi öğreniyor arttırmayı ama o bölgenin elektrik akımı düzgün gelince beyin kendisini düzenlemeye başlıyor. Beynin plastiste dediğimiz esneklik özelliğinden yararlanıyoruz. Bir öğretidir bu beynin. Başarı şansı? Başarı şansı yüksek. Ee, tabii tıpta da hiçbir şey yüzde yüz şimdi kıskançlık için yeteri kadar çalışmalar yok ama biz şunu söyleyeyim bu kıskançlık vakalarının bir kısmına baktığımızda bu özellikle çalıştıklarımızda e, kafaya daha önceden de alınan küçük darbelerin olduğunu görüyoruz. Yani ufak tefek darbeler fiziksel unutuluyor. Darbe. Evet fiziksel, fiziksel darbeler. Fiziksel darbeler kıskançlığa yol açar. O çok enteresan bu gerçekten. Bu e, elektriksel akımları değiştiriyor bölgelerde. Ama bu kafa darbelerine bağlı elektrik akımını düzeltmede %80 gibi bir başarıyla düzenlemeyi yapabiliyor. Peki benim. bu bahsettiğiniz kadın hasta. <laughs> Sonradan bu davranışlarını bıraktı. Düzeldi mi? Evet. Tamamen düzeldi. Ee, i̇ki aylık bir çalışmayla biz ki her gün çağırıyoruz, beyne öğretidir bu, bir elektrik vermiyoruz. Kendi elektrik akımı düzenlemeyi öğretiyoruz ki bu EEG, biofeedback yöntemi deniliyor. Bio, vücut demek, feedback, geri bildirimde. Bunu düzenlemeyi öğrendiği zaman o takıntı bölgesindeki elektriksel faaliyetler hızlıysa yavaşlıyor, yavaşsa biraz daha aktif hale gelip dengeli Elektrik vermeye başlıyor. Bölgeler daha düzenli çalışmaya başlayınca kendisine diyor ki, ne yapıyorsun? Bunu durdur. Daha önce durduramıyordu. Ama o bölge devreye girerse o zaman o bayana söylüyor, bu doğru değil. Bundan uzaklaş. Mantıksız olduğunu farkında Fark, aslında. Farkında oluyor. Ama şimdi o yalnızca iç görüşünün artıp da yanlış olduğunu anlaması değil olay aynı zamanda frenlemeyi yapabilmesi de kendini durdurabilme bölgesine devreye girmesi lazım. Yani beyinde birçok bölgenin düzgün çalışır hale gelmesi lazım ki işlevsel olarak ne yapabilsin? Daha huzurlu olabilsin. İşte uykusu düzelecek, hayattan zevk almaya başlayacak. O düşüncele o kadar gelmemeye başlıyor. Bunlar hepsi bir sirsile. Yani beyinde bir network sirsilesi var. Bu network sirsilesi düzenli çalışmaya başladığı zaman bu işlevi Değiştiriyor. Çok teknik terim dışında bir şeyler <laughs> sormamız gerekiyor hocam size. Bunu bilgisayar düzleminde nasıl tedavi edebileceğinizi anlattınız, başarılı sonuç verdiğini söylediniz. Peki basit kıskançlıklar, bunların tedavisi konusunda hayatımızın içerisinde alabileceğimiz basit önlemler neler? Şimdi şöyle bir şey var. Bu biraz önce söylediğim gibi birçok e, psikologun e, konusu aslında, yalnızca psikiyatristlerin değil, bu e, sosyal psikologların. E, e, bütün yapılan terapilerde de daha bilişsel olarak, daha bilişsel olarak ne yapmanız gerekiyor? İşte kendinize güvenmeniz gerektiğini hatırlatmak. Bu kıskandığınız zaman ne oldu? Ne değişti? Yani ne değişti? Vücudunuzda bir şeyler değişti. Peki bu değişme sizi nasıl etkiledi? Mutlu ne? etti mi? Huzurlu mu oldunuz? Huzursuz mu oldunuz? Peki siz huzursuz olmayı mı daha çok seçmeye yöneliyorsunuz? Şimdi Huzursuz olmaya yöneldiği zaman beyin bunu devamlı yapıyor, yapar hale gelmeye başlayacak. Bu sefer o huzursuzluğunu durdurması zorlanacak. Bunları anlatmak, göstermek, kendisine olan güvenini, seçtiği kişiye güvenmesi gerektiğini, güvenin önemli olduğunu. Birçok insana biz iç dünyasını anlamakla ilgili testler yaptığımızda ki o farkındalığı yok iç dünyasıyla ilgili bu yaptığımız subjektif testlerde ortaya çıkıyor. Onlar da iç dünyasını e, önemli derecede güvensiz olduğunu bulabiliyoruz. İşte bunları tekrar güvenli hale gelmesini sağlatmak lazım. Bu telkinleri yapabilecek hale. Şimdi biz ona söylemekle yapabilen var, yapamayanlar var. Hı. İşte hafif derecede olanlar, tıpkı depresyon gibi. E, yapabilmeye başlayıp, yoksa neden bunu yapamıyorsun? Senden de iradeni kullanamıyorsun. Bu doğru bir Bu hastalık şey olarak değil. tanımlamamız doğru mu hocam bunu? Bozukluk, rahatsızlık, hastalık Şimdi, ne diyelim buna? E, şöyle eğer Shakespeare'in Otello'suna gidersek, e, Otello'da e, bir arkadaşı, e, işte zenci bir adama diyor ki, senin karın aldatıyor. Karısı aldatmadığı halde o adama, karısını aldattığı ile ilgili devamlı yalan bilgiler vererek onun sonunda karısını öldürmesine sebep oluyor. Şimdi Mayo Klinik'te yapılan çalışmalarda bu Otello sendromu dediğimiz Otello Shakespeare'in Otello'sunu Otello sendromu dediğimiz olaylara baktıklarında %80'e yakın vakalarda seçmişler vakaları geriye dönük bir çalışma yapıp %80'de nörolojik ve psikiyatrik rahatsızlıklar bulmuşlar. Ne olmuş? işte beyinde kullanılan Parkinson hastalığında kullanılan bazı ilaçlar ki onlar dopamini arttırıyorlar. Çünkü Parkinson'da dopamin azalıyor. Bu, bu ilaçlar onları patolojik derecede kıskanç yapmış. Ee, yani e, vurabilecek, öldürebilecek derecede bile kıskanç olanlar olabilmiş. Ki daha önce e, hastalık başladığı zaman bu ilaç yeni verildiğinde bu ortaya çıkmıyor. Belirli seneler içinde ortaya çıkabilenler var. İşte 5-6 sene ortalama. E, ya da nörolojik hastalıklar, bir enfaktüs geçiriyor beyinde. O bölgenin işte biraz önce söylediğim bölgelere olan bağlantılarda problem oluyor. E, o zaman böyle durumlarda altında nörolojik ve psikiyatrik, işte kafa darbelerinde, hafif derecede kafa darbelerinde bile bunlar hastalık düzeyinde ortaya çıktığını görüyoruz. O zaman mutlaka tedavi etmek gerekiyor. Yalnız şöyle sorular da geliyor. kıskançta insan kendisi yenebilir mi? Mutlaka yardım mı almalı? Siz zaten bunun cevabını tabii vermiş oldunuz. Tabii tabii yenebilir, yenebilir ama de. yenebilen yenebilir. Yenemeyense o zaman yardım alması doğrudur. Kıskançlık depresyona kadar gider mi? E, gidebilir. Evet. Öldürmeye kadar gidebilir. Öldürmeye kadar gidebilir. Onunla ilgili başka bir soru daha var Twitter üzerinde soracağım ama dikkatimi çeken konu 10 sorudan 9'u kadınlar tarafından sorulmuş. Kadınlarda daha fazla kıskançlık Şimdi öyle bir sayı e, kadında mı daha fazla, erkekte mi daha fazla öyle bir sayı gündemde değil tam olarak. Ama kıskançlık universal bakılmış genelde. Yani bütün dünya genelinde bakılmış. E, i̇ki grupta da Eşit de olabilir, az da olabilir, farklı da olabilir. Böyle bir sayı. Ile Kadın erkek açmadan. beyin yapısı biraz farklı ya belki oradan Ama bir yere varabilirsiniz şöyle diye var. düşünüyorum. E, kadınla erkek beyin yapısı elektriksel akım olarak farklı değil. Hmm. Bazı hormonal farklılıklar var ama genel olarak bu elektriksel akımlara baktığımız zaman cinsiyet farklılığı görülmüyor. Yani aynı bölge uyarılıyor ya da az uyarılıyor ya da fazla uyarılıyor. Hmm. Hocam aynı durumu şu an ben yaşıyorum eşimle ilgili diyor ama hangi durum hangi şeyden bahsediyorduk siz söylediğinizde onu tam çıkaramadım. Ama az önce bir izleyicimiz bence dikkatle okunmalı, dikkat edilmeli. Bu izleyicimiz de kendisine dikkat etmeli. Eşimin bir başkasıyla mesajlaştığını yakaladı. Başka kadınları övüyor, ben de şiddet eylemi başladı, yardım almalı mıyım diyor. Tabii. Şimdi eğer e, bu gerçek olabilir, doğru da olabilir, yakaladığı şey gerçek olabilir. Ama önemli olan kendisinin e, hem kendisine zarar vermesi hem de bir başkasına zarar vermesi, şiddet olayı o zaman bir düzensizlik yaratıyor. Şimdi bu düzensizlik kaygı, ansiyete, uyku bozukları, hayattan zevk almamaya kadar gidiyorsa ve bu şiddet de eğer derecesi e, normalin, yani normal ne şiddette? İşte bağırmaysa bir, e, geçti hafif bir bağırmaysa, insanlar bu, şekilde, bu kadar bir şey yapabilir. Ama fiziksel vurma, kırmaya e, ya da zarar vermeyle ilgili düşüncelere kadar gidiyorsa mutlaka yardım almalıdır. Eğer bağırmanın sıklığı çok artıyorsa, günlük işlevinde onu daha da huzursuz ediyorsa o zaman yardım almalıdır. İzleyicilerimiz aslında başında da izah ettik onu da duydular muhtemelen ama yine de aynı soruları soruyorlar. Ya bu kıskançlık niye bu kadar şey yapıyorsunuz, kötülüyorsunuz? Aslında biraz da iyidir. Yani dozunda kıskançlık iyidir. Bir izleyicimiz, erkek izleyicimiz, depresyonu sadece olum Kıskançlığı sadece olumsuz olarak mı algılamalıyız? Bundan olumlu sonuçlar da çıkmaz mı? Diyor. Kıska Şimdi kıskanma bir arkadaşını başarısını kıskanıyorsanız, bunun olumlu yönü şu: Siz de onun gibi olmak için çaba Başarılı sarf olmaya çalışırsınız. Ama eşi kıskanıyorsa o olumlu. E, olumlu değil. Beni seviyor diye değil. karşı tarafı hayır, algılıyor. Hayır. Anladım hocam. Kısa bir ara verelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Tam reklam zamanımız. Evet, kısa bir ara. Kıskançlık konuşacağız.